Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Murat Anıl Medikal Akademi yani MAMA'ya hoş geldiniz. Bu dersimizde Avrupa Resüsitasyon Konseyi kısa adıyla E R C'nin en son iki üç hafta önce çıkardığı rehberinde önemli bir konuyu e, değiştirdi, modifiye etti. Pediatrik İleri Yaşam Desteği rehberinde çocuklarda status epileptikus tedavisinde biraz revizyon yaptı. Aslında bu yaptığı revizyon bizim günlük pratiğimizde yaptığımızdı. Yaptığımız artık rehbere girmiş oldu. Peki E R C Pediatrik Status Epileptikus'ta ne söyledi? Şimdi E R C'nin en son e, bu status epileptikus, pediatrik status epileptikus akış şeması bu şekilde gerçekleşiyor. Rehberde aynen böyle görüyorsunuz. Şimdi ben size bunu parça parça açıklayacağım. Şimdi biliyoruz ki nöbet başladıktan sonraki ilk beş dakika içinde A B C D yaklaşımı uygulanır. Çünkü nöbetlerin yüzde sekseni doksanı ilk beş dakika içerisinde, hatta ilk üç dakika içinde kendiliğinden duruyor. Bunlara ilaç vermeye gerek yok. Burada çocuğun A B C D E yaklaşımı gereğince önce hava yolu açıklığı sağlanır. Uygun oksijenizasyon ve ventilasyon desteği sürdürülür. Çocuk monitorize edilir. Saturasyon, nabız, kan basıncı, kapiller dolum zamanı değerlendirilir. Hemen parmak ucu kan şekeri bakılır. Olası altta yatan diğer nedenler değerlendirilir. Bir enfeksiyon mu, zehirlenme mi, kafa içi basınç artışı sendromu mu, olası bir elektrolit bozukluğu ya da bir kanalopati gibi bir tablo mu, bunlar değerlendirilir. Beşinci dakikaya geldiğinde artık nöbet durmadıysa biz buna status epileptikus adını veriyoruz. Zaten status epileptikus'un tanımı bu. Yani bir konvülsiyon, nöbet kendiliğinden durmuyor. Siz ona antiepileptik ilaç veriyorsunuz. İşte o anda bu tablo status epileptikus haline geliyor. Diyor ki E R C'nin rehberi, eğer damar yolu açamadıysan, intraosseöz yolunda yoksa ne yapacaksın? Midazolam veya diazepam kullanılabilir diyor. Midazolam sıfır nokta üç miligram kilogram intranazal veya bukkal kullanılabilir. Maksimum doz on miligram.
Ya da midazolam sıfır nokta iki miligram kilogram intramusküler kullanılabilir. Maksimum on miligram diyor. Veya rektal diazepam kullanılabilir. Dozu sıfır nokta beş miligram kilogram, maksimum yirmi miligram. Benim burada tercihim intramusküler midazolam sıfır nokta iki miligram kilogramdan maksimum on miligram. Tabi burada intramusküler enjeksiyonun yeri vastus lateralis olması lazım. Oradan emilim çok hızlı. Eğer sizin damar yolunu, eğer hastanın damar yolu varsa veya intraosseöz yol açtıysanız o zaman midazolam veya lorazepam diyor. İşte E R C'nin bomba değişikliği burada geldi. Bakın buraya I V diazepamı yazmadı. Midazolam veya lorazepam dedi. Midazolam sıfır nokta on beş miligram kilogramdan maksimum on miligram veya lorazepam sıfır nokta bir miligram kilogramdan maksimum dört miligram. Yani eğer sizler E R C iki bin yirmi beş rehberini uygularsanız ve Türkiye'de de lorazepam olmadığı gerçeğini göz önüne alırsak, o zaman bizim I V ya da intraosseöz yoldaki tek tercihimiz kalıyor midazolam. sıfır nokta on beş miligram kilogramdan maksimum on miligram. Bir beş dakika kadar bekliyoruz. Eğer beşinci dakika sonunda hala nöbet devam ediyorsa, birinci defada verdiğimiz aynı ilacı aynı dozda ikinci defa uygulayın diyor. Ve artık bu hastalara mutlaka bir kardiyak monitorizasyon yapın diyor. Hastanın E K G'sini monitörde izleyin diyor. Peki ikinci doz kısa etkili benzodiazepinde yaptınız ve üzerine bir beş dakika kadar beklediniz. Yani böylece yaklaşık olarak on beşinci dakikaya geldiniz. on beş yirmi arası. Hala hastanın nöbeti devam ediyorsa burada E R C iki bin yirmi beşin önerisi direkt levetiracetam. kırk ya da altmış miligram kilogramdan I V olarak beş dakikada gönderin diyor. Maksimum dört buçuk gram. Tekrar ediyorum. Artık E R C iki bin yirmi beş ikinci sıra ilaç olarak levetiracetam'ı öneriyor. kırk ila altmış miligram kilogram arasında. I V beş dakikada gönder diyor. Maksimum dört buçuk gram. Eğer diyor elinizde levetiracetam yoksa o zaman fosfenitoin veya fenitoin ya da fenobarbital veya valproik asit kullanabilirsiniz diyor. Tabi bizde şu anda e, fenobarbital ampul yok. E, Fosfenitoin de yok. O zaman Türkiye koşullarında burada direkt fenitoin devreye giriyor. Fenitoin yirmi miligram kilogramdan I V yirmi dakika içerisinde gönderin diyor. Maksimum bir buçuk gram. Ama unutmayın, fenitoin verdiğiniz bir hastanın monitörde E K G'sini izlemek lazım. Mutlaka iyi bir kan basıncı izlemek lazım. Çünkü bu hastalarda kardiyopati, aritmi ve A V blok görülebilir. Bu arada bir önemli not, zehirlenmelere bağlı status epileptikus'ta fenitoin verilmez. Eğer valproik asit verecekseniz dozu kırk miligram kilogramdan I V on beş dakikada gönderiyorsunuz. Maksimum üç gram. Ee, tabii valproik asit nerede kullanılabilir? Örneğin hasta bir epilepsi hastasıdır ve normalde de valproik asit alıyordur ama o gün ilacını almamıştır veya ilacı düzenli kullanmıyordur. O zaman bu hastalarda ikinci sıra ilaç olarak valproik asit tercih edilebilir. Ama unutmayalım, valproik asit gebelik çağındaki ergenlerde, karaciğer yetmezliği şüphesi olanlarda veya doğumsal metabolik hastalık şüphelilerde kullanılmaz. Hastaya bu ikinci sıra ilaçları da yaptık. Nöbet hala devam ediyor. Yani artık otuzuncu dakikayı geçtik. E, hastanın hala nöbeti devam ediyor. Zaten bir nöbet otuzuncu dakikayı geçtikten sonra artık bu refrakter nöbet haline geliyor. Bu hastada artık nöron hasarı olma ihtimali yük artıyor. Bu hastaların hava yolunu, e, hava yolunu güven altına almak gerekli. Bunları hemen hızlı ardışık entübasyonla entübe etmek lazım. Ve bunları bu aşamada artık yoğun bakıma yatırmak lazım. Üçüncü sıra ilaçlar propofol, tiopental, midazolam, ketamin veya fenobarbital olabilir diyor. Ve bakın artık burada ketamini de üçüncü sıra ilaç olarak koydum. Ve bu aşamada artık mutlaka çocuk nöroloji konsültasyonu yapmanız gerekli diyor. Üçüncü sıra ilaçların tedavisini çocuk yoğun bakımda yapmak gerekli. Bu hastaların sürekli E E G monitorizasyonu ile izlenmesi gerekli. Mümkün olan ilk zamanda bu hastalara kraniyel görüntüleme de yapmak lazım. Hem nöbetin devam etmesi hem de verdiğiniz ilaçların etkilerine bağlı olarak bu hastaları sürekli izlemek gerekli. Özellikle de solunum ve hemodinamik instabilite açısından, böbrek fonksiyonları açısından, metabolik bozukluk açısından ve advers ilaç reaksiyonları açısından bu hastaları izlemek gerekli. Sevgili arkadaşlar, işte E R C iki bin yirmi beşin pediatrik status epileptikus için önerileri böyle. Murat Anıl Medikal Akademi'yi izlemeye devam edin. Hepinize güzel günler diliyorum.